Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Geldik arkadaşlar e, fonksiyonlardaki konuyu öğreten ikinci testimize. Burada bizi bekleyen on tane güzel soru ve bunların yanında da konu anlattığım kısımlar, yani teknik bilgi kısımları bizi bekliyor. Bunları tamamını sizlerle anlatıp soruları çözmeye çalışacağız birlikte. Haydi gel başlayalım. Fonksiyonlarda dört işlem kısmına geldik. Burada dikkat etmemiz gereken birkaç husus var sevgili gençler. A ve B ayrık olmayan iki küme olmak üzere F ifadesinin tanım kümesi A, G ifadesinin G fonksiyonunun tanım kümesi B olmak üzere iki tane fonksiyon var elimizde. Bunları topladığım zaman, bak bunları topladığım zaman e, bizim tanım kümemiz, bak tanım kümemiz artık A ve B'nin kesişiminden oluşuyor. Tamam mı? Belki şu an göremeyebiliriz ama sonrasında yine size lazım olacak, kafanıza yer alsın. Hocam kesişimleri olmak zorunda. Çıkardığım zaman kesişimleri, hocam çarptığım zaman kesişimleri, böldüğüm zaman da kesişimleri olmak zorunda. Artık toplayıp çıkarıp çarpıp böldüğün zaman senin tanım kümen e, ikisinin kesişiminden oluşuyor. Tamam. Zaten bunlar R R olduğu için sıkıntı yok. Şimdi toplamaya geldim. Elimizde bir f artı g x ifadesi olsun. Hocam toplamada bunu nasıl ayırabiliyoruz? Şunu şu şekilde yazabiliyoruz. Hocam fx artı gx olarak yazabiliyoruz. Bu birincisi. Çıkarma olsa hocam f eksi gx'te. Hocam bunu da aynı şekilde sadece aradaki işaret değişiyor. Eksi oluyor. Tamam, bunu da yazdık. Çarpmada hocam f çarpı g'de x'i nasıl ayırabiliyoruz? Bunu da ayrı ayrı fx çarpı gx olarak yazabiliyoruz. Bölmede dikkat edelim. Bölmede de aynı şeyler mevcut zaten. Hepsinde aynı şeyler mevcut sevgili gençler. Bunu da fx bölü gx olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Tabi gx'in sıfırdan farklı olma koşulu mevcut. Anlaştık. Şimdi gel başka bir ifade. Hocam eğer ki k çarpı f varsa mesela iki çarpı f arkadaşlar dışarıda da x var. Hocam bu iki dışarı alıyoruz. Yani bunu iki çarpı fx olarak yazabiliyoruz. Anlaştık. Şimdilik bunlar mevcut. Gel bunlarla ilgili sorularımızı çözelim. Hocam birinci soru yanlış verilmiştir diye soruyor. Şimdi e, f iki artı g iki demektir bu. Bak yazıyorum f iki artı g iki demektir bu. Hocam f iki demek x yerine iki yaz demektir. ikinin karesi dört, iki daha hocam burası altı artı. G iki demek x yerine iki yaz demektir. üç kere iki altı, bir çıkardım beş. Bunlar topladığım zaman on bir mi? Evet doğru. Burası doğru. Hocam buraya geldiğim zaman bu ifade f eksi birden g eksi biri çıkarmamızı istiyor. F eksi bir, x gördüğüm yere eksi bir yazdım. Eksi birin karesi bir artı ikiden burası üç eksi. G eksi bir ifadesi üç çarpı iki, pardon üç çarpı eksi bir eksi üç. Eksi bir de burada eksi dört. Önde de eksi var, artı dört yapmış oldu. Bunları toplasam gerçekten de yediyi bulurum. Burası da doğru.
Hocam e, F bir çarpı G bir ifadesi. Bu da şu şekilde hocam F bir ile G birin çarpımı demektir. Tamam. bir yazıyorum. bir birin karesi bir artı ikiden hocam üç çarpı G bir ifadesi bir yazdım. üç eksi birden iki. Bunları çarptığı zaman altı mı? Evet hocam altı. Bu da gitti. Gelelim D'ye. E, bu ifade de F sıfır bölü G sıfır olarak yazılacaktır sevgili gençler. sıfır yazdığım zaman iki kaldı burada. Bölü sıfır yazdığım zaman eksi bir kaldı burada. Böldüğüm zaman eksi iki. Ama o ne demiş? iki demiş. O zaman burası yanlış sevgili gençler. Anlaştık. Şu diğer ifade de şu, şu şekilde yapmaya çalışacağız. iki çarpı F D eksi iki artı üç çarpı G D eksi iki. E, F D eksi iki ile G D eksi ikiyi bulup toplama işlemi yapacağız. Tamam mıdır? Geldik ikiye. Fx hangisidir diye sormuş. Şimdi burada ne yapmamız lazım? Hocam bak burada toplama var. Burada da çıkarma var. Tamam bak. Bunları ayır. Nedir bu? Fx artı gx ifadesi neye eşitmiş? Hocam beş x artı üçe. Tamam. Diğer tarafta ne var? Fx eksi gx ifadesi var. Bu neye eşittir? X artı beşe. Bizden fx'i istemiyor mu? Evet. Bir taraf tarafa bir toplasana. Topladım hocam. Bak bunlar birbirini götürdü. Uçtular. İki tane fx var. Bu da ne eşittir? Toplasam altı x artı sekize. E, her tarafı ikiye bölmem lazım. Fx ifadesi eşittir. ikiye bölsem üç x, ikiye bölsem dört olarak geldi sevgili gençler. Cevabımız üç x artı dört. Geldim üçe. Eşitlikleri sağ, e, sağlanıyor diyor. F, F çarpı G'de dördü istiyor. Yani bu ne demektir? Hocam F dört çarpı G dört kaçtır diye soruyor. Şimdi burada da aynı mevzu var. Bak buradaki x yerine ne yazmam lazım? Hocam dört yazmam lazım ki F dört ile G dördü bulabilelim. Bak x yerine dört yazıyorum. O zaman bu ne oldu? F dört artı G dört olmuş oldu. Bu da eşittir. X yerine dört yazdığım için üç çarpı dörtten on iki olarak geldi. Bu birincisi. Diğer taraftan arkadaşlar dördü elde edebilmek için x yerine bu sefer iki yazmam lazım. iki çarpı iki dört. Tamam. F dört eksi G dört olmuş oldu. Bu da eşittir. iki yazdım. ikinin karesi dört. Bunları taraf tarafa tekrardan toplarsam gençler bunlar birbirini götürdü. iki tane F dört ifadesi eşittir on altı. O zaman F dört ifadesi buradan sekiz olarak gelir. F dört sekiz ise gel yerine yaz. Burası sekiz. Neyle toplasam on iki? Tabii ki dörtte. Demek ki burası da dört. G dört ifadesi de dört olarak geldi. Bu ikisinin çarpımını soruyordu. sekiz çarpı dörtten cevabımız otuz iki. Geldik başka bir kısma, fonksiyon çeşitlerine sevgili gençler. Fonksiyon çeşitlerinden ilki birebir fonksiyon. İşte birebir fonksiyon sana şunu söylüyor aslında. Diyor ki senin tanım kümendeki her eleman değer kümesinde bir tane elemanla eşleşsin. Yani bir tanesi iki tanesine gitmesin. Ne demek istiyorsunuz hocam? Ben anlamadım. Tamam, ben anlatayım sana şöyle. Şöyle bir, iki, üç yazdım. Tamam mı? Şuraya da A, B, C ve D dedim. Tamam. Hocam bu bir şuna gitsin. Tamam. iki şuna gitsin. Tamam. üç buraya gitsin. Hocam bu bire birdir. Çünkü A'da bulunan tüm elemanlar B'dekilerin sadece ve sadece bir tanesiyle eşleşmiş. Tamam. Bu bire bir. Bu bire birdir. Tamam, bire bir olmayan bir örnek verelim. Hocam burası A, burası B olsun. Burası bir, iki, üç olsun. A, B ve C olsun. Hocam bir A'ya gitsin, iki B'ye gitsin, üç de B'ye gitsin. Ha, bak ikinin görüntüsü ne? B. Yani F iki ne? B hocam. F üç ne? Hocam o da B. E, aynı yere gitmemişler mi bunlar? Evet, aynı yere gitmişler. O zaman bu birebir değildir sevgili gençler. Anlaştık. Hemen buradaki tanıma da bakalım. A'dan B'ye e, fonksiyonda A eşit değildir B koşulu sağlayan her A eleman A ve B eleman B için F A eşit değildir B, F B oluyorsa F fonksiyonu birebir fonksiyondur denir sevgili gençler. Zaten bizim anlattığımız kısım. Size başka bir kısmını söyleyeceğim hocam. Eğer ki e, fonksiyon grafiğini çizebiliyorsanız çizin. Çizdikten sonra e, x eksenine paralel doğrular çiziyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki bir noktada kesiyorsa sadece ve sadece bir noktada, demek ki bu birebirdir. Örnek veriyorum hocam. E, mesela x kare fonksiyonu çizdiğim zaman hocam şurası böyle x kare değil mi? Evet. X eksenine paralel doğrular çiziyorum bak. Hocam kaç yerde kesti? iki yerde. Demek ki bu x kare fonksiyonu birebir değildir. Anlaştık mı? Mesela hocam başka bir tane. Mesela bir tane y eşittir x doğrusu çizelim. Şöyle gelsin. Tamam hocam. Hemen yatay doğrular çiziyorum. Bak çizdim çizdim. Kaç nokta kesti? Sürekli bir noktada kesiyor değil mi? Hocam sürekli bir noktada kestiği için burası bire birdir. Anlaştık? Bu şekilde. Gelelim sorumuza. Diyor ki e, hangileri birebirdir? Hepsinin grafiğini çizelim sevgili gençler. Hocam e, fx eşittir x. Yani y eşittir x doğrusu şöyle bir şey. Dediğim gibi yatay doğrular çiziyorsunuz. Bir noktada kesti değil mi? Bir noktada hocam. O zaman bu bire birdir. Az önce zaten x kareyi yapmıştık. Bir daha yapalım. Şöyle bir fonksiyon, şöyle bir parabolümüz sevgili gençler. Şuralar iki noktada kestiği için bu bire bir değildir. Bu gitti. Hocam x küp fonksiyonu, onu da şu şekilde böyle çizelim. Hocam o da şöyle bir şey. Tamam. Böyle yatay doğrular çizdiğim takdirde ne oluyor? Bir tane tek noktada, e, bir tane tek noktada arkadaşlar kesiyor. O zaman bu da bir bire birdir diyeceğiz. Cevabımız buradan bir ve üç olarak gelmesi lazım. Geldik başka bir kısma, örten fonksiyon ve içine fonksiyon ne demektir? Şimdi örten fonksiyon arkadaşlar bizim B kümemiz var ya, değer kümemiz. Orada boşta eleman kalmıyorsa, tamamını alıyorsa biz bunu örten diyoruz. Her yerde örtmüş hocam. Hiçbir eleman boşta kalmamış. Buna örten dedik. İçine fonksiyon ne demektir sevgili gençler? Eğer ki boşta bir tane eleman varsa B kümesinde, değer kümesinde, bu içine fonksiyon olacaktır. Anlaştık mı?
Gelelim sorumuza. Hangisi yanlış vermiştir diye sormuş. Bak burası önemli. Tam sayılardan tam sayılara. Tam sayı ver diyor. Tam sayı elde et diyor. E peki ben tam sayı versem tüm tam sayıları elde edebilir miyim? Çünkü boşta eleman kalmaması lazım. Hepsini bulabilmem lazım. Mesela birkaç tane yazalım. Ee, örnek veriyorum, ben sıfırı elde etmek istiyorum. Hocam o zaman x yerine eksi iki yaz. Tamam, eksi iki ile ikinin toplamı sıfır. Tamam, sıfırı bulduk. Hocam mesela ben eksi onu elde etmek istiyorum. O zaman sen gel buraya eksi on iki yaz. Artı iki ile topladığın zaman eksi onu bulmuş olduk. Tamamını buluyorsak bu bir örten fonksiyondur. Tamamını bulduk. Demek ki bu örten olacaktır sevgili gençler. Gelelim ikincisine. Doğal sayı ver, doğal sayı gelsin diyor. Hmm. Doğal sayı vereceğim, doğal sayı gelsin. Mesela arkadaşlar tamamını bulmamız lazım ama ha, doğal sayıları tamamını bulacaksın. Ee, hocam buradaki ifadede <clears throat> bir versem mesela bir verdim. Hocam iki çarpı bir iki. Eksi birden ne yaptı arkadaşlar? Burası bir yaptı. Tamam. Hocam sıfır verdim buraya. iki çarpı sıfır sıfır. Eksi birden eksi bir. Eksi bir doğal sayı mı? Hayır, bir kere orada bile yok. Bak sıfırı bulamıyoruz. Sıfırı nasıl bulacağız? Hocam sıfırı bulman için x yerine bir bölü iki yazman lazım. E bir bölü iki doğal sayı mı? Hayır. Boşta eleman var mı? Var. Demek ki bu içinedir. Bakalım içine mi? Evet, içine. Mantığı bu şekilde. Reel sayıların reel sayıları, evet arkadaşlar burada reel sayıları verdiğim sürece hepsi reel sayı gelecek. Hiçbir sıkıntı olmaz. İstediğin kadar değer verebilirsin. Yani bir, bir problem yok. Örten fonksiyondur. Hocam diğerine geldim. Reel sayıların reel sayıları x kare. Hocam mesela sen burada buradaki ifade bak reel sayı diyor ya. Mesela bana eksi beşi nasıl bulabilirsin? Eksi beşi nasıl bulabilirsin arkadaşlar? Bir sayının karesini alacaksın. Nasıl eksi beş bulacaksın ki? Bulamaz, bulamazsın. O yüzden içine midir? Evet hocam hepsi yok. O yüzden içine. Diğerine geldik hocam bu niye örten? Bakalım doğal sayılardan doğal sayılara hepsini bulmam lazım. Mesela sıfırı nasıl bulacağım? Hocam eksi üç yazarak eksi üç ile üçü topladın sıfır. Ama eksi üç doğal sayılarda yok ki. Olmadığı için örten de içine olması lazım. Ama örten demiş, cevabımız o yüzden E şıkkı olacaktır. Geldik başka bir kısma. Sabit fonksiyon diyor ki tanım kümesindeki tüm elemanlar değer kümesindeki tek bir elemana eşleyen. Yani hepsi bir yere gidiyor. Tamam mı? Yani şöyle bir fonksiyon çizdik, tamam mı? Şöyle de bir fonksiyon e, küme çizdik. Hocam hepsi buraya gidiyor. Hepsi bir yere gidiyorsa biz buna sabit bir fonksiyon diyoruz. Anlaştık? Güzel. F A'dan B e, fonksiyonu her x eleman e, A için fx eşittir C. Sabit bir değer. Sabit bir değer. X'i terim burada bulunmuyor sevgili gençler. Sadece bir sayısal değer bulunuyor. Tüm elemanlar da oraya gidiyor. Tamam. Fx eşittir sıfır fonksiyonunda sıfır fonksiyon değil denir. Sıfır fonksiyonunda sağ tarafta bulunan tüm ifadeler sıfır eşittir. Hiçbir şey yoktur. O da sadece sıfırdır. Tamam. Ee, diyor ki elimizde böyle rasyonel bir ifade varsa fonksiyon tarzında, eğer ki bu da sabit bir fonksiyonsa x'in önündeki katsayıların oranı, yani a'nın c oranı sabit sayıların oranı eşittir. Yani b'nin d oranı eşittir.
Geçtik altıya. Sabit fonksiyon olmak üzere e, olduğuna göre f bir kaçtır? Sabit fonksiyonsa arkadaşlar sadece sayısal değer vardır. X'i terim yoktur. Yani a buradan kaçtır? Buraya sıfır yaptın ya. A eksi iki sıfır. A buradan iki olarak gel. Şurası da sıfır hocam. B artı üç ifadesi sıfır. O zaman B ifadesi eksi üç olarak gel. Tamam bak bunlar zaten gitti. Geldim bizim fonksiyonumuzu bulmaya. Fx ifadesi neye eşit oldu? Hocam iki a. iki çarpı ikiden burası dört. Ee, B'miz eksi üçtü. Önde de eksi var. Artı üç bir de artı bir. Toplasam yedi sekiz olarak geldi. Demek ki fx eşittir sekiz. Sen x yerine istediğini yaz. Sağ tarafta x'e bağlı bir şey olmadığından dolayı sürekli olarak ne gelecektir? sekiz gelecektir. f bir de sekizdir. Arkadaşlar f iki bin yirmi beş de sekizdir. Tamam mı? Sürekli olarak sekiz gelecek. Geldik başka bir kısma. Birim özdeş fonksiyon demek ne demek sevgili gençler? Sen fonksiyonun içerisine ne yazdıysan o çıkıyorsa biz buna birim fonksiyon diyoruz. Mesela fx yazdın ya, dışarısı ne olması lazım? Sadece x olması lazım. Ya da sen buraya f iki x yazdın ya, dışarısı iki x olması lazım. Bu sağlandığı takdirde sürekli olarak e, bunun ismi arkadaşlar birim fonksiyon olarak geliyor. Tamam mı? Güzel. Fx sabit fonksiyon. Tamam, sabit fonksiyonsa bir sayısal değere eşittir. Yani buradaki a gibi bir değer olsun. Tamam mı? Fx eşittir a. Tamam, fx eşittir a. E, gx birim fonksiyon. İçine yazmışız x. O zaman gx de x'e eşit olması lazım buradaki ifadeye göre. f yedi kaçtır? Hocam fx neydi? A'ydı. A artı. G birim fonksiyon değil miydi? Evet. İçerisine yazılmış x eksi iki. O zaman x eksi iki olacak cevabı oranı. Eşittir. Hocam G birim fonksiyonu o zaman x artı üç ise x artı üç olarak kalır. Tamam. Hocam bu x'ler birbirini götürdü. Diğer tarafa attım. A ifadesi kaç geldi? beş. Bizden ne istiyor? f yedi. Hocam fx kaçtır? beş. Fx eşittir beş. A'ydı ya. Hocam içerisinde ne yazarsa yaz hiç değişmez. Sürekli cevabın beş olarak gelir. Anlaştık mı? Geldik doğrusal fonksiyona. Bu biraz bizim için kıymetli gerçekten. Bunu bilmemiz gerekiyor. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere e, ax artı b biçimindeki fonksiyonlardır. Yani sen elinde artık fx eşittir ax artı b şeklinde fonksiyon gördüğün zaman bu ismi doğrusaldır. Ya da sana doğrusaldır dediği zaman hemen bunu kullanacaksın. Tamam. Doğrusal fonksiyon olmak üzere e, olduğuna göre f beş kaçtır? Doğrusal fonksiyonsa e, fx'imiz nedir gençler? Ax artı b'dir. Ax artı b. X'e kaç yazılmış? iki. Biz de yazalım hocam. Buradan iki a artı b oldu değil mi? Bu da kaçmış? beş. X'e kaç yazılmış? üç. O zaman biz de üç yazalım. üç a artı b ifadesi kaçmış? sekiz. E buradan a ve b'yi bulmamız lazım. Şimdi buraya x'e çarptım ve taraf tarafa topladım. E, üç a'dan iki a çıktı. Bir tane a. B'ler zaten birbirini götürdü. sekizden beş çıktı. A buradan üç.
A üç ise geldim buraya yazdım. iki kere üç altı. altı ile B'yi topladım beş geldi. Demek ki B eksi birdir. B eşittir eksi bir. Tamam. Fx'imiz oluşu verdi o zaman. Hocam üç x eksi bir olarak geldi. F beş nedir? Yerine yaz hocam. üç çarpı beş on beş. bir çıkardım. on dört olarak geldi. Tamam mı? Geldim dokuza. Doğrusal fonksiyon olmak üzere f üç kaçtır diye sormuş. Bak toplamış bunları sekiz x'e eşitlemiş. O zaman fx dediğimiz şey ax artı b olsun. Tamam. Hocam fx artı bir var. O zaman fx artı bir demek x yerine x artı bir yaz demektir. A çarpı x artı bir artı b. Tabi bunu düzenleyeceğiz. Hocam burası ax artı a çarpı birden a artı b olarak gel. Şu ikisini toplamamızı istiyor. Hocam ax ax daha iki tane ax. B B var. Hocam a var. Bir de a artı iki tane b var değil mi? Evet. Bu kaçmış? sekiz x'miş. Tamam hocam. iki a'mız x önündeki sayı eşittir. O zaman iki a sekiz ise a'mız buradan dörttür. Hocam buradaki ifadede burada bir şey var mı? Yok. sıfır var. O zaman sıfır eşit olması lazım. Yani a artı iki b eşittir sıfır. A'mız dörttü zaten. dört artı iki b'miz sıfır. Atın bunu diğer tarafa. iki b'miz eksi dört. O zaman b dediğim şey buradan eksi iki olarak gel. Bizden ne istiyor? F üç. O zaman fx'imizi yazalım. Fx eşittir. A'mız dörttü. dört x. B'miz de eksi iki idi. Eksi iki olarak yazalım. Hocam f üç x'e üç yazalım. F üç eşittir. on iki eksi ikiden on olarak gelmesi lazım. Tamam mı? Bu şekilde toplama çıkarma yaparak soruyu çözüme ulaştırdık. Geldik parçalı fonksiyona. <clears throat> Tanım kümesinde tanım kümesinin ayrık iki alt e, ayrık e, alt kümelerinde farklı kurallara belirlenen fonksiyonlardır. Yani bize bir fonksiyonu alacak, parçalayacak iki tane kurala parçalaması gerekiyor. Parçaladığında biz buna parçalı fonksiyon diyoruz. Başka bir şey yok. Geldik testimizin e, son sorusuna. Olduğuna göre f eksi iki ile f dördün toplamı kaçtır? F eksi iki dediğim şey arkadaşlar bakalım nerede kullanacağız? Hocam geldim eksi iki üçten küçük müdür? Evet, o zaman burada kullanacaksın. Yerine yaz. iki çarpı eksi iki eksi üç. Tamam, bir de artı var. F dört hocam burada kullanacaksın. Çünkü dört e, üçten büyüktür. Yazdığım zaman on altı eksi üç. Burası ne yapar? Eksi dört eksi üç de burada. Eksi yedi olarak geldi. Hocam on altı eksi üçten burası da on üç olarak geldi. Bunları toplasan altı olarak gelmesi lazım sevgili gençler. Cevabımız buradan altı olacaktır. Anlaştık. Testimiz burada bitti. Diğer testimize görüşmek üzere.